Pozisyon. Pozisyonumuzu alalım.
Şu gözüküyor mu?
Başladık. Evet, şu anda da gözüküyor. Ama
Arkadaşlar herkese selam. Coin Mühendisi YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Herkese selam arkadaşlar. Coin Mühendisi'ne hoş geldiniz. Şu anda biz bütün ekip buradayız. Bitcoin yeni all time high'lar yaptı. 107 bin doları kırdı. Biz de Coin Mühendisi olarak Türkiye'nin en büyük YouTube kanalı olarak 500 bin aboneyi kırmak üzereyiz arkadaşlar. Şu anda yaklaşık 10 kişi kaldı. Bu yayın içerisinde bir 500 bin büyük ihtimal olacağız.
evet, inşallah.
Evet, yıllardır emekler verdik. Valla sürüyle video çektik. Onun dışında çok fazla ücretsiz eğitim videosu hazırladık.
Saçlar döktük, gözleri bozduk.
Ve artık geliyor son 10 kişi.
Evet arkadaşlar, bir yayına gelen arkadaşlar beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. Bizlere her zaman desteklediniz. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bugüne gelmenize, bugünlerde sizin de çok emeğiniz var. Sizlerden de çok şey öğrendik. Siz de bizden öğrendiniz. Birlikte çok güzel bir topluluk olduk ve Türkiye'nin en büyük topluluğu, belki dünyanın en büyük, en güçlü topluluğu olma yolunda da ilerledik. Hepinize ayrıca tekrardan teşekkür ediyoruz. Hadi 500 bin abone yapalım şuraya. Arkadaşlarımıza, çevremizde, sağımızda, solumuzda kriptoyu bilmeyen, ücretsiz eğitim almak isteyen, kripto paralar, Bitcoin görüyorsunuz 110 bin dolarlara geldi. 20 bin dolarda yayın açtığımızı hatırlıyorum yani. Bundan yani
Evet.
2 yıl önce
90 bine düştü. Geçtiğimiz bir hafta önce yine yayındaydık.
evet.
Dipte yine, tepede yine yayındayız. Her gün birlikteyiz. Evet, şu an sayı kaç oldu sayı?
Birkaç evet, bir düzeltme yaptık.
Düzeltme verdik. Şimdi daha da yüksek.
Birazdan artar.
Şaka amaçlı galiba ama.
Şaka amaçlı.
Şaka amaçlı. Arkadaşlar, tanıdığınız Coin Mühendisi'ne abone olmayan arkadaşlarınızı çağırın. Gelin hep beraber 500 bin olalım. Bizim haber kanalında falan da paylaşalım.
Evet. Ekibimizden şu an burada olan arkadaşlar var. Ekibimizden burada olmayan arkadaşlar da var. Onlar da mutluluğunu sizlerle paylaşıyor. Onların da selamını ayrıca iletelim. İşte Yasin hocamız var. Diğer ekip arkadaşlarımız İsmail hocamız var. Bedirhan hocamız var. Diğer arkadaşlarımız hepsinin bol bol selamları var. Yine bu yayında ufak şöyle bir 500 bine doğru giderken sizin de yorumlarınız var mı? Söylemek istediğiniz şeyleri sizler de söyleyin isterseniz.
Ya ben başlayayım isterseniz. Emeklerimizin böyle karşılığını almak çok mutlu ediyor. Hani Bitcoin 16.000'deyken de biz gece 2'de yayındaydık. Hani bugün ATH yaptı, yine yayındayız. Ne mutlu ki bizim de ATH seviyemize denk geldi.
Bu arada tam sen konuşurken yeni bir ATH gelmiş, 107.460
Hani
Süper.
dolar.
Bravo.
İnşallah.
Sorularda 5 yıldır buradayım. Beyler çıkmayın. <laughs>
Vallahi bak bak. Görüntü kötü diyenler var. Şöyle aktaralım.
Her zaman yayındayız demiş Ege. Teşekkürler. Yorumlar görüyoruz. Uzaktan okuyoruz. Zaten mobilden de görünüyor.
Bu yayının sonuna kadar oluruz ya, sorun değil.
Evet. <laughs> Şaka gibi.
Evet, senin yorumun var mı Gökçe?
Vallahi Bitcoin'le birlikte aynı anda ATH olması çok güzel oldu. Zaten sadece kripto ile ilgili bir kanal olduğumuz için yani bize Bitcoin'in böyle bir ATH yapması gerekiyordu. Onunla birlikte biz de 500 bini inşallah kıracağız bugün. Sizinle birlikte, hep birlikte. Yani çok fazla video çektik, çok fazla sizinle birlikte güzel anılar biriktirdik. İşte yurt dışına gittik, oradan size vloglar. Her yerden yaptığımız her şeyden size aktarmaya çalıştık. Çok güzel 4 yıl, 5 yıl oldu herhalde artık. İnşallah böyle devam edeceğiz arkadaşlar.
Görüntü çok kötü neden?
Görüntü düzelir ya.
Evet. Bu arada Bitcoin'le ilgili, kriptolarla ilgili yorumlar da yani kendi düşüncelerimizi de söyleyelim.
Sorun. Aa, görüntümüz çok kötü abi.
Ben her yayında ısrarla hani 120 binler, 125 binlerden düzeltme beklediğimi söylüyordum. Hani bizim ekibimizde çoğu arkadaşlar, ekibimizde aldığımız ortak kararlar da bu şekildeydi ama ben biraz şu an bireysel konuştum çünkü hani belki de 130'dan dönecek.
Bir uyarı.
Yani
Bir uyarı geçelim abi. Hani görüntü kötü diye. Ya şu an yeni bir eve taşınıyoruz dostlar bildiğiniz gibi. Burada da internet çok çekmiyor. Daha modem bağlatmadık. Hani mobil veriden başladık.
İnterneti nereden
Kusura bakmayın.
camın oraya koy.
O yüzden görüntü biraz kötü gelebilir.
Camın en şeyine koy, internet düzelecek. Koy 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 koy.
Yok yok, hani mobil veriden giriyoruz şu an.
Şimdi düzelecek ya. Şimdi düzelecek.
Şimdi daha iyi olacak.
evet.
500 bine long açtım diyen olmuş.
Bu taraf gözükmüyormuş ya bizim şey.
Onu şöyle, şunu yaparsak görünür.
Evet şu sayaç.
Ama bu sefer de o ekran gidiyor.
Heh.
Neyse önemli değil o ekranın olması. Yani biz bugünü aslında amaç hani 500 bin olmak değil de bunu, yani biz bunu burada birlikte de kutlayalım. Hani burada böyle kutladık, hadi 500 bin olduk ama biz sizle birlikte olalım.
Biz hep beraber kutlarız.
Hani bu hem Bitcoin hakkında, hani Bitcoin'de ATH yapmışken yani burada 107.600 mü dedik en son Bunu konuşalım dedik.
Evet.
Ama hani şu anda bir herhalde şaka amaçlı aboneden çıkılma oluyor.
İnternetimiz kötü. İnternet kötü olduğu için insanlar çıkabilir normal.
Bu arada bir soru gelmiş. Hocam 500 direncini geçersek sıradaki Fibonacci direncimiz kaç demişler. 1 milyon diyebilir miyiz
Direkt 1 milyon ya.
Bir grafik
hedef?
Direkt milyon.
olarak 1 milyon bence.
Hedef 1 milyon.
<laughs>
1 milyonla güzel şeyler olur.
Bir de şu an eski yatırımcı çok geliyor ama yeni yatırımcı çok az geliyor. Yani Piyasada ben de öyle görüyorum mesela. Yeni yatırımcı çok böyle yeni bireysel yatırımcı gelmedi daha henüz. Bence Bitcoin bir böyle bir 120'lere 130'lara gidip oradan sert bir 90'lara düştüğünde ya da 85 bölgesine düştüğünde çok daha fazla bir yeni yatırımcı geleceğini düşünüyorum. Özellikle altcoin'ler için. Ve o 85-90 desteğinden tekrar sert yukarıya doğru gidişiyle beraber yeni yatırımcı ciddi anlamda kriptoya gelecektir. Burada ciddi para gelişi işte Amerika'dan, oradan, buradan.
Bitcoin kaç?
107.500.
Bitcoin'de 107.500 arkadaşlar. Hep beraber all time high'a gidiyoruz. Şöyle pump it up müziğimiz yok mu ya bizim?
Televizyondan açalım. Telif yiyebilir miyiz?
Yesek de ne olacak yani?
Evet, son abone görüyorsunuz. Son 20 arkadaşlarımızı şu anda bu yayına aşağıda paylaş kısmı var. Paylaş kısmıyla davet edebilirim.
Evet, son 10 kişi. Son 10 kişi arkadaşlar.
Evet. 9
Müziğimizi de açalım. Son 10 kişi.
8
Son
Ne vardı?
Kıyı mühendisi vardı.
Coin Mühendisi kupası, evet zaten veriyoruz, yine veririz.
Veririz. Onları her zaman veririz.
Kupa hediyeleri. Evet, son 6 kişi sanırım.
Müziğimizi açalım. Müziğimizi yavaştan açalım.
Doğru.
Bitcoin all time high'a.
500 bin ciddi direnç ya bak. Bitcoin için bu
Az sorun değil ya.
Bitcoin için
Biz bir gün olacağız zaten, sorun değil. Yayında olsak daha iyi olur.
Evet, son.
<laughs> Bitcoin all time high yapıyor.
Bağlama çalmıyoruz.
Zaten her gün çok neşeliyiz.
Çalma süremiz bu kadar. Bundan sonra telif.
Ha.
Şuradaki BTC fiyatını düzeltelim.
Şunu ekrandan kaldıralım ya.
Bizi ne patladı?
Bunu nasıl kaldırıyoruz? Heh, tamam.
evet.
All time high'ımızı yazalım.
Bu arada biraz soruları da cevaplayalım.
Kaç oldu ATH?
Dombura açsanız da 500K gelir demişler.
Dobra.
<laughs> Güzel tespit.
Oo, evet.
Dobra şey mi? Aynen.
Bakalım gelecek mi 500K?
Can Mazer teşekkürler abicim.
Orijinal dobra bu.
550 Can Mavzer bir bağış göndermiş.
Evet.
Teşekkür ederim.
Abi biz 500 bin abone olana kadar
Can Mazer adamsın adam.
herkese yılbaşındaki Bitcoin tahminini söyleyelim.
Her zaman buradaydı.
Mert abi sen başla. Yılbaşında Bitcoin ne kadar olur?
112 bin falan.
112 bin Umut.
Valla 116 falan diyeyim ya. 116 diyeyim ben de.
Tamamdır Gökçe.
109.500.
Tanju abi.
Ben buralarda kalır diyorum şimdi.
107 bin.
107.
İdeal.
Garanti bir tahmin oldu.
103.200'lerde bir gezinecekti diye düşünüyorum.
Bence bir 125'e atıp oradan bir 85'e düşecek ama çünkü yılbaşı tatili
Yılbaşında.
Ben yılbaşı indirimi bekliyorum.
geliyor. Bakın yılbaşı indirimi gelebilir yani.
98. Ben 98 bin.
<laughs> Ama şu an değil yani düşüş. Hani şu an çıkmaya devam ediyor ama bir noktada o bir sert düzeltme gelecek yani. Hani sert düzeltme bekliyorum ama 120, biz her zaman 120 bölgesinden sert düzeltmeler diyorduk yani.
Arkadaşlar bir short yanları patlatalım abone sayısında. Çok az kaldı. Short 800 yapalım bir.
Aynen. Ben göremiyorum şu an ya.
Ben söylüyorum abi çok az. Emin olun bayağı.
Bir liquidation heatmap'e bakalım kaç kişilik olacak.
Kaç?
Son <laughs> söylemiyorum, oyun oynuyorlar.
Evet.
Ekrana koyunca takipten çıkıyorlar.
<laughs>
Evet. <laughs> Şaka gibi.
Arkadaşlar bize oyun yapmayın.
Buluşma ayarlanacak. Buluşma ayarlanacak.
Oyunları yapmayın.
Son 20 biraz daha var. Abone olmak lazım.
Aynen.
Dubai'ye taşınmadık. Şu an Türkiye'deyiz.
Taşındık da arada Türkiye'ye geliyoruz.
Dubai'ye taşındık. Yani orada da varız, burada da varız.
Ha.
Yani Türkiye'yi bırakmıyoruz. Çünkü aslında burada daha çok ekibimizin büyük kısmı burada. Dubai'de de ekibimiz var. İngiltere'de de ekibimiz var. Ekibimizde her zaman sizler için araştırmalara devam ediyoruz. Bulduğumuz kaynakları, işte ön yeni airdrop fırsatları olsun. Bu arada en büyük airdrop Mona Foundation bugün
Evet, çok
Evet, geldi.
kurulmuş.
çok az kişi kaldı. Son aboneliklerimizi yapalım. Abone olmayanları
Getireyim mi?
Bir like atalım.
Getir bir, getir bir, getir.
Herkes bir beğeni atsın şu an. Bir beğenelim.
Evet.
Ve son bir
Geliyor.
hadi.
kişi. Ne olur.
Son bir.
Bir kişi.
Bak şimdi çok güzel.
Oley!
İşte bu. Bitcoin coin mühendisi.
Aynı anda arkadaşlar.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Ya işte.
Evet. Bugüne kadar emeği geçen tüm arkadaşlara, beğeni atan herkese teşekkür ederim.
Oo, bak
Ne yapıyor?
Direnci kırdı.
direnci kırdık. Direnci kırdık. Direnci kırdık.
Çok teşekkürler.
Evet, bravo.
Çok bizi destekleyen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlar hep beraber çok güzel bir boğa yaşamamızı diliyorum. İnşallah Bitcoin'in all time high'ı ve coin mühendisinin all time high'ı çok büyük işlere vesile olacak.
Bu arada eğer Coin Mühendisi'nin yaptığı eğitim serilerini izlemediyseniz açıklamada eğitim serileri tamamen ücretsiz şekilde sizlere bu fırsatlardan, hani bu kripto ne, cüzdan indirmek, işte nereden başlamalıyım, ne kadar almalıyım, portföy risk yönetimi vesaire, bunların hepsini tek tek anlattık. Özellikle gerçek para, yani gerçek kripto dediğimiz olay DeFi ve merkeziyetsiz, yani decentralized kısmında geçiyor arkadaşlar. Buraları öğrenmeniz gerekiyor.
Tabii buralar riskli ve sıkıntılı kısımlar. Ama bir cüzdan açma, işte bir geçtiğimiz günlerde o airdroplardan bahsediyoruz. Onları herkesin, Türk gencin, Türk milletin öğrenmesi lazım. Bunları lütfen öğrenin. Yani eğer öğrenmediyseniz daha fazla izleyin ve bu eğitim serilerini paylaşın.
Evet. Herkesten bir yeni yıl mesajı, Bitcoin'in all time high'ına bir mesaj veya coin mühendisine bir mesaj bekleyelim. Gökçe, seni de alalım.
Valla ben ya kriptoya Coin Mühendisi birlikte başladım. O zamanlar 1000-2000 abonemiz vardı. Şimdi 500 bine, yani kaç x yapmış oluyoruz? Yine x'e vuruyoruz ama 500x yaptık.
150x.
Yani bayağı bir x yaptık arkadaşlar 1000'den hesaplarsak. Kriptonun inşallah böyle bize bol bol kazançlı olmasını diliyorum. Bana kripto çok kazandırdı.
Amin.
İnşallah hepimize çok kazandırır.
İnşallah.
Evet, sizden Tanju Hocam, sizden bir yorum alalım.
Arkadaşlar merhabalar tekrardan. Ben de Coin Mühendisi ailesiyle 500 bin abone olduğum için gerçekten çok mutluyum. Ayrıca şunu da söyleyeyim, bu 500 bin bizim için sadece basamak. Devamı da her türlü geliyor. Bitcoin nasıl sürekli artış yapıyorsa biz de bu şekilde ilerleyeceğiz. Hepinize şimdiden mutlu yıllar diliyorum. İnşallah kazançlı bir sene geçiririz.
Ömür, senden alalım.
Vallahi Coin Mühendisi ailesi olarak çok zor zamanlar geçirdik. Ne kadar güzel zamanlar olsa da geri geldi ayda uykusuz kaldık. Geri geldi çok büyük düşüşlerde uykularımızdan uyandırıldık. Ama güzel bir sezonun başlangıcındayız. Bunu hem Bitcoin ATH ile hem de Coin Mühendisi 500 bin abone özel olmasıyla kutluyoruz. Umarız nice 500'lere, nice 1 milyonları görürüz. Bitcoin'de de nice rekorlar görürüz. Altcoin'lerde de efsane PNL'ler elde ederiz. Hepinize çok teşekkürler. Takipte kalmaya devam edin.
Erdem Hocam, sizi alalım.
Teşekkür ederim öncelikle söz için. Ben Coin Mühendisi aslında şu an aslında ailesi içinde şu an yeni bir üyeyim. Öncelikle kendi ekibime ve sonra tabii ki de değerli aileme size çok teşekkür ediyorum bu durumda. Beni çok iyi karşıladılar ve sizler de çok iyi karşıladınız. Bu sıcak yapı için sizlere de teşekkür ederim. Çok daha güzel imzaları zaten tekrardan vermiş olacağız.
Let's go!
Ömer Hocam, buyurun.
Abi sıradaki ATH yayını için bizleri arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın diyeceğim sadece. Biz zaten hep buradayız. Sizleri çok seviyoruz.
Evet arkadaşlar, Bitcoin all time high yaptı. Biz de all time high yaptık. Türkiye'nin en büyük kripto paralarla ilgili YouTube kanalındayız yıllardır. Bunu yapmaya devam edeceğiz. Çok daha eğitici ve para kazandıran videolarımızla devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın diyoruz. Görüşmek üzere. İnşallah bu mutluluğumuz hiçbir zaman bozulmaz. Tüm Coin Mühendisi ailesi olarak güzel bir boğa sezonu diliyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
O zaman güzel.
Gel şu pantaya.